Efendim Ercan Han Üşümez'le beraberiz. Ercan Han Üşümez hocamız bize depremden önceki çektiğimiz bir videoda dediniz ki hocam siz Amik Ovası bu adamlar için önemli.
Evet.
Çünkü Ahit Sandığı'ndan biz sohbeti açtık, oraya getirdik ama Hatay'a dikkat çekmiştiniz.
Hı hı.
Ve de sonrasında deprem oldu. Hatay'da çok büyük bir yakım var. İşte Hatay Expo iki bin yirmi birde bizler enteresan şeylerin sahnelendiğini izledik. Dinler arası diyalog yalanını çok fazla ortaya koyduklarını gördük. Ama hep akılda şu soru işaretimiz var. Amik Ovası neden hedefte? Ne istiyorlar? Armageddon ne demek? Ahit Sandığı Hatay'da mı hocam? Neden Hatay bu kadar onlar için değerli?
Şimdi ayın hat çizgisini dediğim gibi Tesla'nın verdiği koordinatlarda ne yaparsanız yapın orayı vermeyin dediği yer. Esasında hiç kimsenin aya çıkmadığı yerde Amerikan halkının da yüzde kırk beş altmışını inanmadığı aya çıkışa inanmıyor.
Değil mi? İnanmıyor Amerikan halkı. O da enteresan bir şey.
Hayır, inanmıyor. O yüzden ayın hat çizgisi ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de tek bir mucizesi dediğimiz, aslında tek bir mucizesi dediğim bildiğimiz en büyük mucizesi ayı ikiye yardığı yer meşhur. Aslında işaret ettiği o ayla ilgili tam bugünler için. Çünkü Allah Teala diyor ki sizin bin yılınız benim katımda bir gündür. Peygamber Efendimiz ise bize her zaman ümmetine kıyamadığından dolayı aslında bugünleri işaret etti. Yani ayın gerçek olmadığını aslında idrak edelim, akledelim diye o zamandan böldü o ayı ki ayın içini işaret etti. Yani orada bir şey yok, o gerçek değil. Ve hiç gözünü o aydan ayırmıyordu dolunay zamanlarında, hep aya bakıyordu. O aya bakın ki Peygamber Efendimizin ta o zaman yaşadığı yerde baktığınız taraf aynı o taraftan baktığınız için ondan bir şeyler Allah'tan sebat edip ondan da ilim ve ondan bir algılama isteyin. Burada aslında hat ay dediğimiz yerde ahit sandığı olayı değil, insanlığın başladığı yerde bu Anadolu topraklarında e, herkes ahit sandığını bir şekle koydu değil mi?
Evet.
Bunlar hani ben ne demiştim? Bunlar parçalı parçalı demiştim size, hatırlıyor musunuz? Bunları birleştirmeye çalıştıkları bir sistem gibi görün. Çünkü burada Piri Reis bu e, kapıdan içeri girenlerden bir tanesi. Bu sırra vakıf olanlardan bir tanesi. Evliya Çelebi onun seyahatnamesini okuduğunuz zaman imkansız olan şeyleri görürsünüz. Yani imkansız dediğim bir adamın bir orada olup bir orada olup bir orada olup nasıl olabiliyordu o sokakları?
Bunu şey diyorlar, çok mu abartıyor diyenler vardır ama aslında
Ya lütfen sokaklara kadar tarif ediyor. Kişilerin yaşantısına kadar tarif ediyor.
yani çok mübalağacı olduğundan değil.
Hayır değil. Ve bu kısımda aslında o ahit sandığının Ahmet Yesevi Hazretlerinin Anadolu'ya evliyaların kapısının açıldığı yerde Ahmet Yesevi Hazretlerinin, ben sizin yine programda e, Gamalı Haç'tan bahsetmiştim.
Evet.
Esasında o Gamalı Haç bir döngü, bir çarkı felek. Yani büyük bir sistemin anahtarlarından bir tanesi.
Hitler de bunu bildiği için onu bizden çaldı ve götürdü ve Gamalı Haç'ı farklı bir yönde, farklı bir şey için kullandı. Ve on iki tane havarisiyle dolaşıyordu. Anadolu topraklarından çıkmıyordu, Brezilya'dan çıkmıyordu, e, kutuplara gidiyordu. Yani bir takım e, araştırmalar peşindeydi. Ve bugünkü U F O diye bahsettiğimiz çizimleri yaptırıyordu. Aslında evrenin sistemi üzerine araştırıyordu. Tıpkı Atatürk de araştırıyordu evrenin sistemi üzerine.
Ahit sandığı Hatay'da mı ki hocam yani?
Şimdi Hatay'da olan şey ahit sandığı değil. İnsanlık tarihinin başlangıcından bugüne kadar gelmiş olan bütün her şey, ne anlamda söylüyorum bunu? Bu e, zümrüt tabletlerin, bu aynı zamanda gizlenmiş olan öğretilerin, insan ve insanımsı varlıkların kayıtları, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dan kalan insanlığın kurtulması için o dönemde Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın e, olduğu vakitte Rabbine ne diye yalvarmıştı? Cinlerin veya farklı varlıkların insanların içine girip insanımsı olup bütün insanları birbirine düşürdüğü yerde Rabbinden aldığı her şey bu yüzük gibi algılandı. Yani şöyle bir yüzük gibi algılandı. Hazreti Süleyman'ın mühürlü yüzüğü. Aslında onu biz yüzük diye biliyoruz. Bu başka bir sistem, başka bir olay. Bunu sadece yüzük diye bilemezsiniz. Bunların hangi kayıtları var? Bunların çok kayıtları yer altında saklı. Ama hiçbir tanesi şeyde değil. Ee, ne derler ona? Hatay'da ya da Tarsus'ta toplu olaraktan durmuyor. Parçaları tıpkı ne demiştim? Papa Irak'a neden gitti? Tam da Irak'a gittiği dönemde neden Mısır'da e, iki hafta öncesinde bir piramidin altından bir anahtar bir arkeolog açıkladı. E, onun kayıtları var bende. Arkeolog dedi ki bu anahtar dedi buldum dedi. Değişik bir anahtar buldu. Ve iki hafta sonra da Irak'a giden bir e, papadan bahsediyoruz. Ve giydiği kıyafetleri inceledik o zaman. Neydi? Pagan sembolleri vardı üzerinde e, papanın. Şimdi biz burada buraya konuşurken aslında onların bir şeylerin peşinde bir parçaları bir araya getirmek için topluyorlar. Zerzevan Kalesi'ne gidiyorlar. Oraya gidiyorlar. Demre'ye gidiyorlar. Antalya'da farklı noktalar var. Oralara gidiyorlar. Bu koordinatları çözdüler. Ama bir türlü bütün parçaları bir araya getiremediler. Ama en önemli hat Hatay. Şimdi bak, en önemli hat.
İsmi bile mi bununla ilgili diyorsunuz?
Şimdi ben dersem burada ahit sandığı saklı diye ne olacak? Yani ahit sandığı orada desem e, sevgili Türker, o zaman ahit sandığı orada mı olacak? Evet. Peki ahit sandığı orada değil mi diyeceğim? Hayır. Orada mı diyeceğim? Hayır. Peki ne, diye, ne dememi bekliyor mesela, örnek veriyorum izleyiciler. Anadolu'nun bütün e, Yeditepe İstanbul'dan tutun da Ardahan'dan tutun da ama asıl Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin, e, efendime söyleyeyim Bingöl, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Van, bu bölgenin tamamının Kırşehir, özellikle bunu merkeze alın Kırşehir'i, bütün o sistemin içerisinde Nevşehir'le beraber Hacı Bektaş Veli'nin olduğu yere kadar bütün o gizlenmiş doğal piramitlerin olduğu yerin altında tamamen bu öğretiler gizli. Bunlar öyle, şimdi siz gidiyorsunuz gizli kasalar yapıyorsunuz evinizde. Düğmelere basıp elli tane şeyler açılıyor. Takır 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 takır. Bunu öyle herkes giremez değil mi?
Yani Anadolu topraklarındaki o gizli hazineyi,
Hazineyi, fay hatlarını harekete geçirdiler ki bu piramitler biliyorsun e, Irak'a ve Suriye'ye doğru topraklarımız kaydı. Belli bir enlem ve boylamda oynama oldu.
evet.
Bir manyetik alanla oynadılar. Şimdi ise bu yağmuru neden verdiler? Eğer bir insanı otopsi yapmanız için, bakın otopsi yapmanız için öldürüldüğüne inandığınız yerde eğer onun yattığı mezarı suyla doldurursanız hiçbir şey elde edemezsiniz. Şimdi burada bütün delilleri ortadan kaldırılabilecek, bütün sistemi ortadan kaldırılabilecek ve suyu iklim değişikliğiyle verdiğiniz yerde oraya girmeniz daha da kolaylaşır. Çünkü suyun olduğu yerde sismik hareketleri yukarıdan bakmanız, bilimsel olaraktan söylüyorum. Bakın suyun olduğu yerde uydudan çektiğiniz bir görüntüyü görüntüleyebilmeniz daha kolay. Yani bu piramitlerin yerini tespit etmek için. Bu aynı zamanda o ley hatlarının ve yer altında bu kadar oynattıkları manyetik alanda bu kısmı görebilmeniz için çok kolay. Onların yarattığı bu hem bize korku ve endişe, kaygı vermek için artık son kalan umudumuz bitsin. O bölge boşalsın. Çünkü onların en çok istediği şey sevgili Türkler, o bölge bir boşalsın.
Ne olacak boşalttıktan sonra? Şu Balıklı Gölü de verseniz arkadaşlar. Bir de Uğur'a ulaşın arkadaşlar.
Evet, o bölge.
Bana yazsın.
Şimdi o bölge boşaltıldıktan sonra daha kolay gelip daha büyük araştırmaları daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ve istediğiniz insanları yerleştirebilirsiniz. Bakın Kanada Başbakanı'nın söylediği bir şey var sevgili Türker. Diyor ki ayda otuz bin tane tüp bebek, yani daha doğrusu yapay rahimde bebek üretilebilme merkezimizden bahsetti. Bunu bahsetti.
Evet, evet, evet. Bu arada ekranda şu anda Balıklı Göl'ün son hali var.
Peki
Buraya da verin istiyorsanız. Ee, üzücü yani.
üzücü.
Çok tablo Balıklı Göl. Şimdi her zaman gittiğimiz yer burası.
Aynen öyle.
Güzellikler, güzelliklerle gördüğümüz yerin bu hale gelmiş olması ee, çok enteresan tabii.
Kesinlikle öyle. İşte bakın burada bu yıkımı bilerekten verdikleri yer e, aslında e, bizim maneviyatımızı ve bizim bakarken şu anda stüdyoda e, sevgili Türker hem sen hem ben bakarken içlerim, içimiz titriyor. Yani evet, yani her şey dağıldı ve bizim inancımızı şu anda yerle bir etmek için yaptıkları bir olayı yaptılar.
Balıklar nereye gitti acaba? Bu tarafa doğru. Her şey yapıyorlar, evet.
Bu bir iklim değişikliğini, HAARP teknolojisiyle iklimlerle oynadıklarının yüzde yüz, bakın ben Ercan Han Üşümez olarak söylüyorum. Siz söylemeyebilirsiniz. Ben o kadar eminim ki.
Bunu bilerekten yaptılar ama amaçları bu korku ve endişeyi verip sonuna kadar, kanımızın son damlasına kadar orada kalacağız diyenler vardı ya. Hadi buyurun kalın demek için bunu yaptılar. Yoksa bir de bunun bir de diğer tarafı var. Bir şeyi sarstınız ve kaydırdınız. Doğal piramitlerin olduğunu ortaya çıksa ne olur sevgili Türker beş sene sonra? Ya Ercan hocamız vardı, o söylemişti deseniz ne olur ki, elimize ne geçecek? Bugünden idrak edersek suyu olan yerde uydudan çektiğiniz zaman insanın da dörtte üçü su. Bir ultrasona giriyorsunuz. Yani bir M R çekiliyorsunuz. Vücudunuzun dörtte üçü su ve size su içiriyorlar.
Tabii.
Şimdi suyun olduğu yerde manyetik kaymadaki aradıkları şeyleri, bakın aradıkları şey değil, aradıkları şeyleri bulabilmeleri daha da kolaylaşacak. Yani hem korku e, bu selle son kalan umutlarımızı yıkmak için e, iklim değişikliğiyle, HAARP teknolojisiyle vurdunuz. Hem de o suların şu anda yer topraklarının o büyük fay hatlarına, büyük ley hatlarına aktığı zaman yukarıdan aldıkları o görüntüler oradaki sismik hareketlerin değil, bakın ley hatlarındaki o aradıkları şeylerin noktalarını daha iyi görebilirler. Yani
T S F alabilirsiniz. Zaten HAARP şunun için yaramıyor mu? Fay hatlarını tespit etmek için.
tespit etmek, aynen öyle.
Yani bunu da inkar eden artık ne bileyim yani. HAARP bu, bu için kullanılıyor şu anda.
Bu kadar. Yani
Abi, abi bunu bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde kullanmışlar. Yıl iki bin yirmi üç, nereye vardıklarını bilmiyoruz.
sevgili Türker, bakın bir tarafta benim masamda çok teşekkür ediyorum, ikram ettiğiniz çay ve su var.
Eyvallah hocam.
Şimdi burası diyelim e, Hakkari. Burası diyelim İstanbul. Tam bu noktada bir rasathanemiz var. Bir gece içinde üç bin tane deprem olduğunu enlem ve boylamlarına göre bu rasathane hesaplayabiliyor mu? Evet. Bu rasathane bütün bu enlem ve boylamlardaki saati, dakikasını, saniyesini Richter ölçeğine göre Van bölgesi ile Hakkari bölgesi arasında iki nokta sekiz ile üç nokta iki arasında deprem tespit ettik diyor. Şimdi ta rasathaneden o bölge arasındaki dakika saniyesine enlem ve boylamlarını veriyor, koordinatlarını. E şimdi bu gerçek, bilimsel.
Aynen. Aynen.
Bu verilerde ben de şimdi şunu soruyorum, alıyorum. Bu veriler otomasyon ve bulut sistemi aynı telefonlarımızdaki gibi HAARP teknolojisi çekiyorsa ve bütün bir algoritmayı, o son beş yıldaki bütün veriler orada büyük bir fay hattının kırılacağını gösteriyor. HAARP teknolojisini yedi nokta beşi dokuz şiddetine çıkarabilecekleri, gönderebilecekleri bir sistemi, yani olacak olan ve şişmiş olan enerji bölgesine o dalga boyutunu, o sistemi gönderdikleri zaman var olan kısımdan arttırıp daha büyük bir yıkıcı hale getirebilirsiniz. Bunların amacı insan öldürmek değil. İnsanların onlar için önemi yok. Bunu anlayalım. Yani o insanlar Vardır ya kötü, kötü çocuklar, karınca yuvasını ayaklarıyla basarlar. Böyle parçalarlar, götürürler.
Değil mi?
Hiç onlar için önemli değildir. Hani filmlerde çıkar öyle kötü çocuk karşımıza. İyi çocuk da ağlar, ne oldu onlara diye. Ya onların insanlar ölmüş, parçalanmış çocuklar, beşikteki çocuklar, evliler, on... hiç önemli değil. Kendi halkını dahi yok edebilecek kadar kötülerden bahsediyorum. Onlar için insanların ölmesinin önemi yok. Onlar için şu anda sisteme müdahale etmek istedikleri, bir türlü birleştiremedikleri, evrensel paralel kapıları açamadıkları ve tanrıcılık oynamak için, bakın Firavun'un yaptığı gibi, tanrıcılık oynamak için bir platform oluşturuyorlar.
Heh, onu diyecektim. Tanrıcılık oynamaya çalışıyorlar ama plan kuran, plan kuranların en hayırlısı Allah'tır.
Aynen öyle.
Yani Allah'ın da planı var tabii.
Yüzde yüz. Şimdi ben e, sevgili izleyicilerine şöyle bir şey hatırlatmak istiyorum. Herkes paralel evreni merak ediyor, ölümü merak ediyor, doğumu merak ediyor vesaire vesaire vesaire.
Evet.
Şimdi hani harp teknolojisinden bu küçük anekdotu sadece akıllarını akletsinler diye söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim'de geçen Tuğba ağacı. Tuğba ağacından nasıl bahseder?
Cennette.
Cennette. Ama nasıl bahseder? Dalları, yani kökleri yukarıda, dalları aşağıdadır. Yani dünyanın tam tersi.
Hmm.
Peki biz nereye gömülüyoruz? Toprağa. Peki cennetteki Tuğba ağacı nasıldır? Kökleri yukarıda, meyve tarafları aşağıda. Peki biz nereye gömülüyoruz? Toprağa. Peki cennetteki Tuğba ağacını şimdi tekrar düşünün. Yani eğer cennet ve cehennem bu dünyada ve bütün her şey aslında burada olup bitiyor diyorsak, işte bu Tuğba ağacının kökleri yukarıdaysa, meyve ağaçları aşağıdaysa, buradaki dünyanın tam tersi.
Hı hı.
Biz burada gömülüyorsak, bakın ters çevirdim. İşte toprağın altı aslında bir kabir azabından çıkıp esasında cennet frekansı dediğimiz sistemin birebir ispatını Rabbim zaten bize kopya vermiş oluyor Tuğba ağacıyla. Aslında her şey burada olup bitiyor. Bu adamlar da işte tanrıcılık dediğimiz bir e, er, küçük erkek çocuk gibi dünyada şeytanın oyunlarıyla oynayıp insanlara korku frekansını verip Simpsonlar'da işte onu yapıp bunu yaptı, onu bildiler deyip hepten insanoğlunu, Ademoğlunu çökertmek üzerine yola çıktıkları yerde yarın öbür gün, sanırım geçen e, programda söylemiştim ve ismini de söylemiştim. Çünkü orada Cüneyt Zapsu'nun çok değil iki bin yirmideki G yedi zirvesinde başında çok değil on on beş yıl sonra çok farklı bir cins türü gelecek.
Evet.
Bizler son Homo sapiens insanlarız diye açıklaması. Profesör Harari beni bu sefer ürküttü diye notlar aldım diye söylediği yerde lütfen şu an dünya medyasına bir insanlarımız bir bu programın dışında tarafsız olarak bir baksınlar. iki bin otuz bir, iki bin otuz ikiden bahsediyorlar, iki bin otuzdan bahsediyorlar. Yani
Tabii tüm geri sayımları iki bin otuza.
aynen öyle. Bütün geri sayımlar tam da işaret edilen yerde. Eğer uyanmazsak bu harp teknolojisinin orada hani bir tek ahit sandığı değil sevgili Türker. Bakın bu Anadolu topraklarında tüm dünya insanlarının kurtulması için bir sistem var.
ve tüm dünya insanlarının da yok edilmesine üzerine bir sistem var. Şimdi biz bu toprakların içerisinde Anadolu'daki ahit sandığından tuttu, Hazreti Davud'un kılıcından tuttu, İlk daha Hazreti Adem'deki yazılmış sayfalardan tuttu. Efendime söyleyeyim, bütün sırlara vakıf olmuş Muhittin İbn Arabi'nin daha ortaya çıkmamış, aslında insanları future dediğimiz gelecekten bahsedip bir şekilde insanoğlunun kurtulması için bıraktığı öğretilerdeki kitaplardan tut da, çünkü Anadolu topraklarından o dönemde toplatılmıştı Muhittin İbn Arabi'nin kitapları.
Evet.
Sırlanmıştı daha doğrusu. Sonradan Şam'da o medresenin olduğu yere Yavuz Sultan Selim orayı yapıp padişah olaraktan orayı tekrar ortaya çıkardı türbesiyle beraber. Ama bu Anadolu topraklarıyla beraber Mu kıtasından kalan son kara parçası, Tesla'nın ve Atatürk'ün özellikle Hatay'ı söylemesi, sadece ahit sandığı değil, bakın bir daha söylüyorum. Gerçek Ademoğlu, gerçek insanoğlunun yüzde yüz kurtulması Türk'e bağlı, Türklere bağlı. Burası yok edilirse Cüneyt Zapsu'nun e, işaret ettiği çok değil on on beş yıl sonra yeni bir cins insan türü çıkacak dediği noktada ben size koordinatları vereyim şimdi. İlk insanların oluştuğu yer Mezopotamya olarak bilinir. Dünyanın merkezini, bugün Amerika'da bir yayın yapan bir kuruluş, dünyanın merkezi Kırşehir'dir dedi.
Evet, o ilginç bir şey.
Bakın, evet Kırşehir'dir dedi. Koordinatların hepsi Anadolu'ya çıkardı. Ve ben evet toplu bir yıkım için hazırlanıyorlar diye söylemiştim. Bunu bilmek beni yüceltmez ya da bir marifet haline getirmez. Keşke daha büyük bir marifetim olsaydı onları durdurabilseydim şu anda. Ama bilme makamından çıkıp ben bilmem makamında Rabbime sığındığım yerde şimdi o bölgede bütün insanlığın oluştuğu yer. Hani bir e, İngiliz bir yazar mıydı, Amerikalı bir yazar mıydı? E, esasında tüm dünya Türklerdir, Türklerden oluşmuştur. Hani dünyada herkes Türktür diye bir kitap çıkarmıştı.
Evet, oradan üremiştir.
Bakın Anadolu topraklarından ilk insanlık oluştu. Şimdi ise Kanada Başbakanı'nın işaret ettiği bir ayda otuz bin yapay rahimden çocuk üretebiliriz dediği noktada kurmak istedikleri yer Hatay. Kurmak istedikleri yer Anadolu. Yani yine o yeni cins insan türünü buradan çıkarmak istiyorlar. Çünkü bütün ley hatlarındaki en güçlü manyetik alan burada. Burada başarabilirlerse, burada yapabilirlerse bunu gerçekleştirecekler.